Timeline Beşiktaş'a hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Ergin Aslan'la beraber Beşiktaş gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Abi sezonu kapattık artık.
Evet.
Beşiktaş da ligdeki son maçında Kasımpaşa'ya karşı 2-1 kaybetti ama zaten baktığında hani formalite icabı oynanan bir maçtı diyebiliriz.
Evet.
Ama Semih'in bence harika bir golü vardı gerçekten. Ronaldo ile böyle benzer bir gol.
Evet, Galatasaray attı golü.
İstersen önce onunla bir başlayalım abi. Ondan sonra devam ederiz gündemimize.
Aslında evet, yani sıralama olarak ya da Avrupa'ya gidiş olarak bir şey değiştirmeyecekti ama formalitenin bence ötesinde bir maçtı. Bir para var ortada. Galibiyet parası bir, iki sıralama parası. Şimdi 5. ile 6. olan arasında gelir farkı var. Yani o 7,5 milyon TL'lik falan bir maçtı aslında. İyi para baktığın zaman. Yani bugün yerli isimlerle sözleşme yapmak isterken 100 binin 200 binin hesabını yaparak oturuyor masaya mesela Beşiktaş. O yüzden 7,5 milyon euro TL iyi paraydı. O açıdan önemsiyordum ben karşılaşmayı. Semih'in golüyle başlayalım. Semih zaten kendisinden beklenileni yapıyor. Alıştırdı artık buna. Ama sürekli üstüne koyarak sürekli böyle bunu da yapabiliyormuş dedirte dedirte büyüyen bir çocuktan bahsediyoruz. Bir futbolcudan bahsediyoruz. Şimdi Avrupa Şampiyonası da geldi. Orada çok daha başka bir hikaye çıkartacak tabii. Bir dönem, ya yakın dönemde o kendisine milli takımda yapılan muameleye aslında performansıyla, attığı golle ve gollerle cevap veriyor ki orada da Ümit milli takıma gönderilmişti. Orada 2 gol atmıştı biliyorsun. Hadi gel de alma Semih'i. Hatta seninle burada yayın yaparken demiştik ya, sen gider mi milli takıma dediğinde. İsterse almasın demiştim yani. Bu aslında şey, hadi almamaya gücün yetiyorsa alma anlamında söyledim. Çünkü performans var ortada. Öbür türlüsü çifte standart oluyordu. Yani moralli gitti, iyi gitti Semih. Herhalde milli takımında forveti olacak gibi görünüyor.
Ya bu arada bizim listede görmüşsündür. Çok büyük, çok geniş bir liste. Daha hiç böyle bu kadar geniş açıklayanlık olmadı.
Evet.
Vallahi bilmiyorum ben ne yapacaklar. Yani
26 kişiye çıkardı zaten UEFA bunu. Şimdi hazırlık maçları olacak, kamp dönemi olacak. Orada oyunculara da tebliğ edilmiştir hani bu. Yani biz sonuçta 26 kişi gideceğiz. Gelen gelecek, kalan kalacak diye. Olsun, bunun bir zararı yok. Mümkün olduğu kadar geniş olsun yani.
ya bu arada abi ben şöyle bir şey de söyleyeyim. Mevcut milli takım için konuşuyorum. Yönetim kısmı alakalı karar verici açısından. Semih'i kadroya almasalar şaşırmam. Çok üzücü bir şey değil mi bu abi?
Üzücü bir şey. Bu aslında güven endeksiyle de ilgili bir şey. Niye şaşırmazsın? Çünkü almama potansiyelleri Semih'le ilgili değil, onlarla ilgili.
Tabii kulüpten, Beşiktaş'tan kaynaklı zaten söylemek istedim.
Yok yani milli takım seçicilerinden bahsetmiyor musun almasalar?
Evet.
Yani neye göre bunu dedin? Hani art niyetlerinden dolayı mı, Semih'in performansından dolayı mı?
Ben Semih performansından dolayı değil yani Semih bence hak ediyor milli takımda olmayı. Yedek bile olsa yani ilk 11 başlaması bile bence milli takımda olmayı hak ediyor ama işte o önceki o Ümit milli takımı gönderimli olayı var ya, ondan kaynaklı olarak hani o devam edebilir belki böyle bir şey.
Evet. Yani ona zannetmiyorum milli takım kurmaylarının böyle bir işe gireceklerini. Çünkü bu çok büyük bir haksızlık olur. Bu çok büyük bir liyakatsizlik olur. Adam kayırmacılık olur. Yok mu? Var tabii Türk futbolunun içerisinde.
O yüzden demek istedim abi.
Mevcut Doğru söylüyorsun. Hani mevcut federasyon yönetimi içerisinde, milli takım yapılanması içerisinde de var bu. Ama dedim ya, selin önünde bazen duramazsın. Sosyolojinin önünde duramazsın. Semih'i almama gibi bir lüksleri yok. Semih var ya böyle ellerinden pençeyle söküp aldı şeyi, milli takım formasını. Sıkı sıkı tutuyorlardı çocuğa vermemek için. Kendi adamlarına vermek için. Semih böyle pençesini, milli takım formasını ellerinden aldı.
Abi o zaman Beşiktaş'ın yeni sezon planlamasına geçelim biraz istersen. Öncelikle şeyi sormak istiyorum. İçerideki iç transferde işte Salih Uçan, Cenk Tosun bu isimlerle henüz daha sözleşme yenilenmedi. Bunların durumuna dair neler söylemek istersin abi?
Yani ben iki oyuncunun da kalması taraftarıyım. İki oyuncuya da makul şartlarda kalması taraftarıyım. Yani bunun ortası bulunması lazım. Oyuncuların talebiyle Beşiktaş'ın teklif ettiği arasında. Niye? Şimdi yabancı sayısı 12'ye indi. Beşiktaş'ın milli düzeyde yerli oyuncuya ihtiyacı var. Şimdi elinde Salih'le Cenk var bu kategoriye giren. Şimdi onlar da çıkacak elinden. Bir kim kalıyor? Semih kalıyor. Biri kaleci zaten, Mert bir iki sene sonra bırakacak futbolu. O yüzden yedek kulübesi artı yerli sayısı açısından, çünkü 12'nin üzerine çıkamıyorsun yabancıda. 24 kişilik kadrodan.
Evet.
12'si de bunun yerli olacak, iyi yerli olacak. İlk 11 oynayabilecek düzeyde yerli olacak. Şimdi Cenk ve Salih gibi isimler varken elinde bence Beşiktaş yönetiminin bir şekilde ortayı bulması lazım ama oyuncuların da burada biraz tabii anlayışlı davranması lazım. Beşiktaş'ta kalmak önemlidir. Beşiktaş'ın kulübesinde oturmak da önemlidir. Geçen söyledim yani Fenerbahçe'nin Serdar Dursun'u tuttuğu, Karagümrük'ten geri getirttiği yerde Cenk Tosun gibi yerli forvet nerede bulacaksın? 33 yaşında. Yani 2-3 sene daha oynar Cenk. Form tutar. Bak Montella da aldı milli takım geniş kadrosuna.
Geniş kadroya.
O yüzden hani Cenk'in öyle bu sene formsuz bir sezon geçirdi doğru ama kim formdaydı ki Beşiktaş'ta bu sene? Saçma sapan bir sezon oldu yani. Sakatlıklar, kadro dışıları, 5 tane teknik direktör. O yüzden makul fiyatlarla, iki tarafı da tatmin edecek fiyatlarla sözleşme yapmak lazım. Şöyle haklı oluyor oyuncular. Şimdi düğmeyi ters iliklediğin zaman peşinden geliyor sürekli. Şimdi bakıyor Amartey'in aldığı paraya bakıyor Salih. Diğerlerinin aldığı paraya bakıyor mesela. Onana'nın aldığı maaşa bakıyor. Şimdi Cenk de öyle Rebic'e bakıyor. Anladın mı? Yani Chamberlain'e bakıyor. Ve ortadaki performansa bakıyor. Doğal olarak diyor ki ya ben 200 bine oynuyorum. Bir saniye 200 bin dolara oynuyorum. 300 bin dolara oynuyorum diye düşünebilir yani. O benim 5 katım kazanıyor. Bunu iyileştirmek lazım. Bunu düzeltmek lazım. Mesela Galatasaray'da bir kazanan bir oyuncu Icardi niye 10 kazanıyor demez, diyemez yani.
Tabii.
Çünkü nasıl diyecek ya, adamın performansı belli, sürükledi götürdü takımı yani.
Belli.
Ama performans vermeyip yüksek maaş kazanan oyuncu rahatsız eder sahaya çıkan oyuncuyu. Keşke bu iş böyle çok sürüncemeye kalmadan, uzamadan, tadı kaçmadan, iki taraf birbiriyle ilgili demeçlere başlamadan henüz. Çünkü taraftar bir süre sonra bu iş geciktikçe Cenk'e de Salih'e de yazmaya başlayacak. Geliyorsan gel, gidiyorsan git bilmem ne. Tatsızlaşmadan bence bu işin halledilmesi lazım. Şayet yollar ayrılacaksa da yaşanmışlıkların hatırına, onlar yaşanmamış gibi davranmadan usulünce Beşiktaş'a yakışan şekilde ayrılmak lazım.
Abi çok güzel söyledin de bizim ülkemizde pek görmüyoruz bu ayrılık.
İşte olsun diye söylüyoruz.
Ya tabii o keşke olsa. Her kulüp için olsa keşke ama
Tabii.
Olsun diye söylüyoruz. Yani tadını kaçırmamak lazım. Çünkü güzel zamanların, güzel günlerin hatırı var. Yani hiç olmamış gibi davranmamak lazım.
Tabii.
Kötü bir görüntü oluyor. Yani o ayrılıklarda. Herkesi memnun mutlu edemezsin. İlla ki eleştiren, belki hakaret eden öyle bir yer. Yani öyle bir çukur oldu artık sosyal medya. Küfür edenler yorum yapıyor adam altına. Acayip acayip. Ona yapacak bir şey yok. Necip mesela yorumları kapatmak zorunda kalıyor. Beşiktaş kaptanı Necip Uysal. Niye? Altına geliyorlar. Hakaret, küfür bilmem ne yazanlar var. Ya sizin yaşınız kadar kupa kaldırdı bu adam. Biraz saygılı olun. Biraz saygılı olun yani. O yüzden biraz ayrılırken de ayrılacakken de Beşiktaş son yıllarda biraz bunu yapmaya başladı. Yani onun usulüne uygun yapmak lazım diye düşünüyorum.
Bu arada Necip de 9 kupa kaldırmış abi. 4 lig, 4 kupa, 4 Türkiye Kupası, bir tane de Süper Kupa.
9 kupa önemli. 4 tane lig şampiyonluğu çok önemlidir. Yani 4 tane Türkiye Kupası, bir tane de Süper Kupa. Daha ne olacak bir kariyerde yani? Bir kariyerde daha ne olacak?
Tabii.
Neyse yani ben dediğim gibi Salih ve Cenk meselesi Beşiktaş'ta çok uzamadan, çok tatsızlaşmadan bence ne olacaksa nihai karar verilmeli.
Abi o zaman bir de şimdi bu dış transfere geçmek istiyorum.
Evet.
Burada yine konuşulan isimler aslında birkaç hafta önce yine konuşmuştuk ama şimdi isimler yine birazcık daha böyle netleşmeye başladı tekrardan. Daha somut oldu daha doğrusu. İşte Di Maria, Hermoso, bir de Sebastian Haller.
Evet.
Baktığında tecrübeli, CV'leri belli, saha içinde yapabildikleri belli, hepsinin bir kalitesi, standardı belli.
Evet.
Çok önemli 3 oyuncu aslında. Ki Beşiktaş'a da gerçekten lazım olan, bence her şeyle bence lazım olan 3 oyuncu.
Evet. Yakışır da.
Neler söylemek istersin abi?
Manşetler hazır haller gelirse bir haller oldu diye hemen böyle direkt.
Tabii bir haller oluyor. <laughs>
Lazım Beşiktaş'a. Yani o santrafor, büyük takım santraforu boşluğunu doldurabilecek, altını doldurabilecek bir adam Haller. Böyle bir ihtimal var. Di Maria ihtimalini hepimiz biliyoruz zaten. Benfica'dan da ayrılma kararı aldığını duyuyoruz artık.
Evet.
Yani dedim ya 34 yaşında Paris Saint-Germain'de, 35 yaşında Juventus'ta, 36 yaşında da Benfica'da yine müthiş istatistikler yapan bir adam. 37 yaşında Beşiktaş'ta da yapar. Süper Lig'de de bir sene yapar yani. Süper Lig öyle o kalitelere böyle dur diyecek, o kaliteleri durduracak bir lig değil. Hermoso da Beşiktaş'ın aradığı ağır abi dediğimiz stoperlerden. Böyle oraları çekip çevirecek, toparlayacak tarzda bir stoper. Bu üç ihtimal de var Beşiktaş için. Hatta başka bir oyuncu daha söyleyeyim sana, biliyorsundur. Hatta menajeriyle görüşüldüğüne dair şeyler de okudum. Kenar oyuncusu Beste.
Ha, evet, bir de Beste var, evet.
Evet yani Beşiktaş önce bir şu kadrodaki boşaltmayı bir yapsın da ondan sonra bu isimlerle ben 6 oyuncu bekliyorum. 6 yabancı oyuncu transferi bekliyorum. Ama bunun için önce 13 oyuncuyla yolların ayrılması gerekiyor.
Tabii.
Bunun için de bir sportif direktör modelliği arıyor Beşiktaş. Yani sportif direktörü bizim anladığımız tanımla, tabirle değil de ya da Türkiye'de kullanım şekliyle değil de daha böyle Avrupa'da ağı olan, portföyü olan, çevresi olan, ilişkileri iyi olan bir isim üzerinden bu oyuncuları elden çıkarmak istiyor. Elbette bunu menajer aracılığıyla da yapabilirsiniz ama bu biraz pahalıya patlayabilir. Yani komisyon o bu falan filan. Kendi bünyenizden bir isimle yaparsanız biraz daha size iyi gelecek, maddi olarak iyi gelecek bir durum. Bunun için de bir model arayışı var. Biliyorsun Devin Özek'in ismi de zaten bu Minvalde gündeme geldiğinde sormuştuk Hasan Arat'a, böyle tanımlamıştı. Ama bu isimlerin hepsi Beşiktaş taraftarının Beşiktaş stadında coşkuyu artıracak, Beşiktaşlıların heyecanlanacağı isimlerden bahsediyoruz. Hele ki yani Di Maria gelirse, Beşiktaş getirebilirse Di Maria da Beşiktaş için çok keyifli, çok güzel, stada çok net taraftar getirecek, heyecan getirecek bir isim olur.
Tabii zaten. Tabii abi zaten Di Maria'nın soy ismi de biliyorsun Arjantin Rosario bölgesinin güney kısmı <laughs> Kartal.
<laughs> Kartal anlamına geliyor biliyorsun. <laughs> Haller de öyle.
<laughs> Hallerde fil dişinin batı tarafı.
Tabii. <laughs> Fil.
<laughs> O tarafta kartal anlamına geliyormuş.
<laughs> Evet.
Tabii şimdi bir daha bir şeyi soracağım. Şimdi Avrupa Ligi'ne Beşiktaş kaldı. Bir de kamp programı da açıklandı.
Evet.
Bir de ne zaman oynanacağı da belli yani.
Evet.
Avrupa Ligi Ağustos'ta, 22 Ağustos'ta ilk maç playoff maçı.
Evet.
Zaten onu geçerse 22-29'daki maçları geçerse direkt grupları kalacak. Bir de 1 Temmuz'da kamp başlıyor Beşiktaş'ta. Ondan sonra 10 Temmuz, 20 Temmuz bir de bir Slovenya'da kamp var.
Evet. Evet.
Şimdi ben abi şunu sormak istiyorum. Sence Beşiktaş teknik direktör kararıyla beraber bütün bu oyuncu transferlerinin hepsini en azından 22 Ağustos'a bunları yetiştirebilirim abi?
Yani hepsini yetiştiremezsin çünkü niye? Eylül'ün ilk haftasına kadar transfer dönemi devam ediyor.
Evet.
Takımlar da böyle bir Avrupa'da piyasaların, pazarların kapanmasını bekliyorlar. Bir 8-10 günlük süreçte orada kalanları, boşta kalanları toplamaya çalışıyorlar. Keşke yetiştirebilse ama Ağustos 22 aslında iyi bir tarih. Niye? Ağustos'un ilk haftası lig başlıyor zaten yani.
Evet.
7'si 8'i gibi lig başlıyor. Hazır kadroyla zaten başlıyor olması lazım Beşiktaş'ın. İşte bak kaç program üst üste burada kupa konuştuk seninle. Kupa, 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 kupa. Bu yüzden işte biraz derin nefes aldı Beşiktaş. Düşünsene Avrupa Şampiyonası biter bitmez Temmuz'un ortasında konferans önelemesine başlıyorsun.
Tabii. Mahvedici.
Nasıl çıkacaksın bu işin içerisine? Yani sana bir ay zaman kazandırdı. 35 gün, hatta 35-40 gün zaman kazandırdı. Bu çok önemli. Yetiştirmeye çalışacak Beşiktaş. Samet Hoca ara vermiyor, izin yapmıyor zaten. O yine o planlama üzerine çok çalışacak yaz boyunca ama her şeyden önce Beşiktaş'ın bu transfer serüvenine çok girmeden önce teknik direktörün de belirlemesi lazım. Çünkü hangi sistemde oynayacak, hangi oyuncu hangi sisteme uygun olacak. Şimdi Haller'in oynayacağı sistemle Santos'un sisteminde, Şenol Güneş'in sisteminde başka hikaye çıkar Haller'den yani. Şimdi savunmayı önde koruduğun zaman Sergen Yalçın'la başka bir şey. Geriden topla çıktığın zaman Nuri Şahin'le mesela kaleci ve savunmadan çıktığın zaman Hermoso başka bir şey. Şimdi bunları düşünüyorlardır herhalde. Sadece ben düşünmüyorum. Yani Beşiktaş'ın futbol aklı bunu düşünüyordur.
Tabii.
Önce hocayı ve hocanın oynatacağı sistemi belirledikten sonra Beşiktaş transfer harekatını o zaman başlatması daha evla gibi düşünüyorum. Di Maria oynar, her sistemde oynar ayrı da. Şimdi yeni bir takım yapacaksın. Yerliden yabancıdan oluşan. Yani yeni bir takım yapacaksın. Çünkü kalecin kalır. İlk 11 sana söyleyeyim bak, bu senenin ortalama 11'inden kalecin oynar.
Hı Semih.
İyi stoperler gelirse, yani yabancı iyi kalite stoperler, daha kaliteli stoperler gelirse Necip de oturur kulübede. Mert olur. Kalırsa kadronda Semih olur. Başka düşünüyorum.
Başka da <laughs> Rashica.
Ha, Muçi olur. Muçi olur. Musrati olur. 4. Rashica daha iyi bir kanat oyuncusu gelirse tamamlayıcı olabilir. Yani 4 tane oyuncu şu anda görünüyor. Hadi 5 de yani birini de koyarsın yani öyle ya da böyle. Sol tarafa da çünkü bence istikrarlı bir sol oyuncu.
Bence de.
İyi oyuncu ama istikrarı yok Masuaku'nun. Böyle durumda takım yenileyeceksin demek aslında bu. Yenileyeceğin takım için de önce bir hocayı belirleyip ondan sonra transfer harekatına başlamak daha mantıklı gibi görünüyor.
O da galiba zaten abi bu hafta, yani bu hafta veya önümüzdeki hafta içerisinde böyle biraz daha netleşme ihtimali yüksek
Bence de yüksek, öyle görüyorum. Yani Sayın Başkan'ın bu konuda bir şeyi var belli ki yani bir kafasında bir model var. Anladığım kadarıyla bu modelde orta ve uzun vadede bir şey çıksın isteyen bir planlama gibi. Yani Nuri Şahin gibi anlıyorum bunu. Tabii yönetim içerisinde Nuri Şahin konusunda çekinceleri olan Sergen Yalçın'ın gelmesini isteyen isimler de var. Razvan Lucescu, yani Razvan'ın sözleşmesi devam ediyor PAOK'la. Oradan bir çıkış maddesi var, bir bonservis meselesi var. O da bir konuşuluyor Beşiktaş yönetiminin içerisinde. Hatta baba da böyle danışman gibi Mircea Lucescu'da. Samet Hoca da pozisyonu koruyacak şekilde. Ama umarım bu şeyler azalmıştır. Yani seçenekler azalmıştır. Birkaç, yani bir ikiye falan indirilmiş olmalı ki biraz yol alabilsin Beşiktaş. Çünkü bu konuda çok geç kalıyor kararsızlık nedeniyle. Özellikle Sayın Ahmet Nur Çebi döneminde Beşiktaş yönetimi kararsızlıklar nedeniyle çok geç kaldı. O mu olsun bu mu olsun? Anlaşsak mı anlaşmasak mı? Beklesek mi? Yapsak mı yapmasak mı? Harcasak mı harcamasak mı? Diye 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 her şeyi yok kaybediyordu. Biliyorsun Nuri Şahin'le ilgili ben çekincelerimi, itirazlarımı söyledim. Bu demek değil ki böyle Yeniçeri düzeni gibi istemezük. İstemezük. Öyle olmaz. Bak şimdi ben çekincelerimi söyledim. Şimdi ne yapacağım ben? Serengeti düzlüklerindeki gibi şeyin çalıların arkasına yatacağım.
pusuda.
Bekleyeceğim böyle Nuri Şahin gelecek. Ceylan tam suya eğildi içecek. Ben de onu istemezük demişim ya. İlk ayağı sendelediğinde, dalgınlığa geldiğinde su hop atlayacağım leopar gibi sırtına pat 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 diyeceğim. Bu mu? Bu mudur? Bu mu olması lazım yani? Bak bundan sıyrılmamız lazım. Türk futbol ortamında da var, Beşiktaş'ta da var bu iş. Şimdi benim dediğim olsunla yol yürünmez. Elbette senin de fikrin var, benim de fikrim var. Bak ne diyorum, Nuri Şahin'le ilgili çok ciddi çekincelerim var.
Ben de mesela abi lafını kesiyorum ama ben de mesela senin aslında Nuri Şahin görüşün tam tersi tarafında olan görüşteyim mesela ben de.
Evet, evet. Sen de mesela daha doğru bir model olduğunu düşünüyorsun o modelin.
Evet.
Güzel. Şimdi bak ne güzel, bunları konuşacağız. Ta ki ne zamana kadar?
Belli olana kadar.
Geldi belli oldu, imzayı attı. Beşiktaş'ın teknik direktörüdür. Kim gelirse gelsin. Benim çekincelerim şu. Bak herkes, her futbol sever kendi tuttuğu takımın şampiyon olmasını ister. Hiç bunda beis yok. Ben de elbette şampiyon olsun isterim. Ama şampiyonluğa ölüm kalım olarak bakmam. Ben şampiyonluğu tabii ki severim ama şampiyonluğa oynayan bir takımı daha çok severim. Şampiyonluğa oynamak, onu sana sahada göstermek, hissettirmek, 32. 33. haftalarda o heyecanı yaşatmak, Çok gerilerde kopup kalmamak, kafa tutmak, bazen öne geçmek, bazen belki geriye düşmek bir iki. Şimdi bak bunlardır aslında bir takımın beklentileri karşılamasını sağlayan kriterler ve bunu daima yapabilmek. Hani bak şampiyon oluyorsun öbür sene 9.sun. Şampiyon oluyorsun öbür sene şeye gidemiyorsun Avrupa'ya. Bunun bir manası yok. Bunun altını doldurabilirse mesela Nuri Şahin donesiyle Sayın Hasan Arat ve Nuri Şahin bunu anlatırken ne yapmak isteyen bir Beşiktaş var? Beşiktaş ne yapmak istiyor? Beşiktaş tam bir içinde bulunduğu gün, şartlar ve maddi imkanlar dolayısıyla kendi gerçekliğinde hareket ederek şampiyonluğa oynayan, şampiyonluk mücadelesi veren, ortaya bir akıl koyan, daha böyle yıldızlardan ziyade takımın öne çıktığı, tamam mı? Presin, mücadelenin, fizik gücünün ortaya çıktığı bir model diye anlatabilir mesela. Altını doldurabilir. Ben buna anlatıldıktan ve açıklandıktan sonra itiraz etmem. İtirazlarımı yaptım zaten. Nedir itirazlarım benim? Benim itirazlarım nedir? Şimdi neydi ya da deyip. Şimdi Nuri Şahin'in futbola bakışı, rakip analizi, oyun okuması falan. Ben Nuri Şahin'le otursam bunu konuşabilir miyim?
Ya tabii zaten.
Mümkün değil yani, öyle bir şey mi var? Adam Real Madrid'den tut bilmem şimdi. Onu mu sayalım yani Nuri Şahin'i? Mesele saha içindeki o yeşil zeminde ne yapabileceği değil. Elbette kafa yoruyor. Hatta bahsedilen teknik adamlar içerisinde belki rakibi en çok kafa yoran, futbola en çok kafa yoran bir genç jenerasyondan bir isim. İtiraz şu idi. Çekincelerim şu. Hala var. Şimdi Mourinho'dan bahsediliyor. 2 senelik çok güçlü bir Okan Buruk. O tarafta Abdullah Avcı. Şimdi Nuri Şahin. Geldik 9. haftaya. Ya kafadaysan, gidiyorsan sorun yok. Ama tabii böyle şey değil. Bak biraz geride kalıyorsun. Ya zaten söylemiştik. O bahsettim ya, istemezlikçiler Serengeti çölde şeyin arkasından atlayıp. Ben demiştim zaten, niye getirir, sezonu mahvettiniz. Buna dayanmak zor. Buna direnmek zor. Bu zamana kadar direnen olmadı. Diyor ya Salinas Vadisi nerede? Oraya 40 yıldır kimse gitmedi diyor amca, sandalyede böyle sallanıyor. Henüz giden olmadı oraya yani. Orada diyorlar da hani o çift başlı ejderha kaftanın arkası derler böyle masallarda ama kimse giden olmadı henüz. Gitmeye çalışan da dönemedi yani, orada kaldı. Onu o tamamen çekincem o. Sezon yine zayi olur mu? 3 sezondur böyle oluyor çünkü. 3 sezondur böyle oluyor. Tamam mı? Bu çekinceleri de söyleyelim bir zahmet. Böyle bir çekincelerimiz de olsun yani, bunları anlatalım. Bu sosyolojiyi yönetebileceğini de göze alıyorsa, geride kalsa bile olsun, biz buradayız, arkasındayız, iyi iş çıkacak. Ben anlarım bunu, ben dinlerim, benim için problem yok. Ama dinlememeye hazır çok fazla bir ortam var. İtiraz da edemiyorsun dinlemeyene. Ya adam diyor ki kardeşim ben hazır istiyorum, tecrübeli istiyorum, direkt yarışsın istiyorum, şampiyonluk istiyorum. Bunu diyen adama ne diyeceksin? 3 senedir yarışta değil adam yani. 4. seneyi de çekmek zorunda değil ki.
Tabii.
İsteyebilir bunu. O yüzden çok kolay bir karar değil. Zor bir karardan bahsediyoruz. Ama kısa sürede alınması gerekiyor. Kolay olsa biz ikimiz burada alırız zaten kararı. Beşiktaş Teknik Direktörü bu deriz. Zor olduğu için kongreden geçiyorsun, seçiliyorsun, başkan oluyorsun, futbol şube sorumlusu oluyorsun, profesyonel imza atıyorsun. Bu kararları alabilmek için. Çok uzatmamak lazım. Açıklayıp bunu da şeye anlatmak lazım. Beşiktaş camiasına doğru bir şekilde anlatmak lazım.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani son olarak eklemek istediğim bir şey varsa tabii ki de.
Slogan haline getirmek istediğim bir cümle var. Dediğim gibi yani şu teknik direktör meselesinde de isimler geçerken ayrışma olabilir ama isim belirlendikten sonra orada camia stratejisini doğru belirlemek lazım. Çok kırılmaya mahal vermemek lazım. Çatlamaya mahal vermemek lazım. Çok oluyor Beşiktaş'ta. Hani senin dediğinin gerçekleşip gerçekleşmemesi değil mesele. Mesele orada murad edilen hedefin, fikrin hedefine ulaşıp ulaşmaması. Hep söylüyorum, bu hedefe ulaşırken, ulaşmaya çalışırken de mesela kulüp başkanı Sayın Hasan Arat bunu tek başına yapamaz. Camia olarak yapar. Şimdi Galatasaray şampiyon oldu. Tek başına olur mu? Dursun Özbek mi yaptı? 1000 tane isim var işte. Kurduğu takımdan, medya gücünden, federasyon üzerindeki yönlendirmelerden, taraftar gücü de bir sürü şey var yani, anladın mı? Ekip işi, iyi bir teknik direktör, Icardi gibi bir golcü, Barış Alper gibi bir performans. Bir sürü şey çıkıyor içerisinde. Başkan adayı çıkmış olsa bile orada mesela camia içi kırılmalar yaşanmıyor mesela. Burada da öyle. Şimdi yola çıktı. Şampiyon olmak için bir takım kuruyor, ediyor. Şimdi yönetiminden destek alacak full. Zaten başka türlüsü düşünülemez.
Tabii zaten.
Düşünülmemeli. Yönetiminden destek alacak. Tribününden destek alacak. Sosyal medyasından destek alacak. Kongre üyelerinden destek alacak. Konvansiyonel medyadan destek alacak. Başka türlü nasıl olacak bu iş? Futbolcusundan alacak, teknik heyetinden alacak. Camia olarak hareket etmek durumunda Beşiktaş. Yoksa o gider, bu gelir, o gider, bu gelir. Aynı şeyleri konuşmaya devam ederiz. İyi, o kupa çok ciddi bir nefes oldu. Çok ciddi bir nefes oldu. Belki de iki sezonu da etki etti. Hem bu sezonu hem gelecek sezonu etki eden bir kupa oldu. O kupa sonrası yakalanan havanın, o birkaç günlük havanın devam etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yine abi olmadı haftaya böyle yine farklı bir şeyler yapmaya şey yaparız, çalışırız.
Tabii, tabii.
Belki burada ben sana işte Nuri Şahin sunumu yaparım.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Özel sunumlar yaparım abi. Sen de bana Sergen Yalçın sunumu.
Hadi bakalım. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi. İzleyicimize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirlerse bizi çok mutlu ederler.
Evet, bekliyoruz.
105.000 olduk abi bu arada.
Güzel 105 bin olduk. Yeni sezona inşallah 115 binle 120 binle gireriz.
Tabii inşallah. Bu arada Avrupa Şampiyonası'nda da evet yine biz burada olacağız.
Avrupa Şampiyonası var.
Canlı yayınlarla.
Evet. Evet.
Milli maçlarımızda da sonra yine buradayız. Görüşmek üzere diyelim abi.
Görüşmek üzere.